Mouse Guard, fare muhafızları. Hemen hemen her şey tarafından avlanılan, her şey tarafından acı çeken bir grup farenin hikayesini dinleyeceksiniz. Fare topluluğunun oluştuğu, sınırlarını çizdikleri, vahşi doğaya karşı kendilerini güvene aldıkları bu evrende bakalım kahramanlarımız neler yaşayacak, nelerle karşılaşacaklar. Doğanın keskin kılıcı, keskin oku, keskin sapına karşı neler yapacaklar hepimiz şahit olacağız. Kurnazlıklar, cesaretler, yılanlıklar hepsi belli olacak. Ve bu hikayenin akışını, gidişini onlar belirleyecek. Fare muhafızları.
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar.
İbisinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Part 2'den devam ediyoruz. Bu bir hatırlatma. Hatırlatma olduğu için başına böyle bir konuşma koymam gerekiyor. Çünkü Part 1'i izlemeden Part 2'den başlayan insanların da neden böyle kesik kesik konuşmalar olduğunu bilmesi gerekiyor. Arkadaşlar kayıt programı, ben kayıta bastığımda böyle alt tab yapıp Photoshop'a geçtiğimde kaydı durdurmuş, kesmiş. Yani bu seride ben full atamayacağım. Yani full kesitleri ya da konuşmaları atamayacağım. Aralarından muhabbetini beğendiğim kesitleri part haline getirip part part paylaşacağım. Hani dinlerken belki gülersiniz, belki siz de hayal edersiniz. O yüzden yani bunu belirtmek istiyorum. Sonradan yorumlara abi bu ne biçim bir FRP gibi konuşmalar geçerse sizin
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar. Biz Elwood'a gidelim Hayri seninle. Fındık'la Jin de Lockhaven'a kraliçeye havadisleri iletmeye gitsinler. Biz de Elwood'da bir şeyler öğrenirsek Lockhaven'a gidip zaman kaybından kurtulmuş oluruz. Eğer kraliçeyle konuşmamız gerekiyorsa başka bir yere gidip oradan tekrar Lockhaven'a geçmemiş oluruz bu süreçte. Malum çünkü her yaptığımız yolculuk hayati tehlike içeriyor ve <clears throat> olabildiğince efektif kullanmalıyız.
Tamam.
Planlarımızı ona göre yapmalıyız diye düşünüyorum.
Tamamdır. O zaman Ziya ile ben
Fındık senin için de Fındık senin için de uygun mu?
Benim için de uygun abi. Nerede buluşacaktık?
Lockhaven'da buluşalım diyorum. Siz de orada takılırsınız. Biz Elwood'dan gelene kadar. Gelemezsek de kraliçenin size verdiği paraların yanında bizim payımızı da alın. Bir güzel bir hayat yaşayın.
Peki abi. O zaman eğer Lakar'ında buluşamazsak ben yani bize mesaj göndermeyi de unutmayın. En kötü mesajınızı alır ona göre hareket ederiz.
Tamam. Eğer Lockhaven'dan ayrılmanız gerekecek olursa bir yerlere haber bırakın. En azından hancıya falan nereye gittiğinize dair. Biz de ona göre izinizi sürebilir olalım.
Tabii ki abi. O zaman size iyi yolculuklar.
Sana da fındık, kendine çok dikkat et deyip mektubu uzatıyorum. Fındığa parası var mıydı yanında?
Evet, yolculuklar. Ben gidiyorum.
<laughs>
Evet Cin abiyle biz gidiyoruz. Size iyi yolculuklar.
Bir dakika fındık, sana vermek istediğim şeyler var.
Fındık yanında para var mıydı?
Var var.
Heh, ne var mı?
Var var.
Tamam.
Etin parasını vermiştim ya.
5 demir 5 5 demir
Bayağı var.
Gerçi yılan görevinden dolayı copper vermişlerdi hepimize onar onar.
de ha onu ne yapacağız ya?
Aman boş ver kalsın zaten. Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için. Ben de etten kalan para var. Biz Cin abiyle idare ederiz.
Ne kadar para var sana yazdın mı?
55 copper. 65 copper.
650 demir mi var sende şu an?
Evet. Bir dakika sizde ne kadar var?
<laughs> Ziya'da da.
Bende 102 demir var.
Bende de 20 copper var bende de şimdi.
Ziya'nın morali bozuldu.
Ne yapsak ya bunu?
Tamam ben çıkarıp sana 15 copper veriyorum o zaman.
<laughs>
Yok dur, toplam parayı bölüşelim.
Yok yok 15 copper verdim. Hadi.
Şeyimiz ne?
El,
Son şeyimiz oldu.
senle birlikte Lakavin'a gidiyoruz.
Toplam parayı paylaşacağız şey olaraktan.
Ben sana 15 copper verdim Ziya abi, ben gidiyorum. Cin abi
Nereye gidiyorsun fındık ya?
Hadi abi.
Daha parayı... Dur bir dakika dur.
gidiyoruz.
Hop.
Biz gittik abi koşa.
Hop.
Tamam.
Öyle olur mu? Parayı vermedin ya.
Parayı çaldı.
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar.
Evet.
Buraya gelmeden önce yani Elwood'a gelmek istememin sebebi aslında benim Elwood'da olmam. Elwood'u iyi bilirim. Ben aslında bir sokak çocuğuydum. Ailem yoktu. Sokaklarda kendi başıma çalarıp çırpa, işte hayatta kalma mücadelesi vererek bugünlere kadar geldim. Her günüm bir mücadeleyle geçti. Far Buğra ne küfür ediyorsun duymuyorum. Mikrofonun kapalı.
Mikrofonunu aç, mikrofonu.
Oh.
Hala duymuyorum abi. Okey.
Mikrofonu aç, mikrofonu.
Çok iyi. Size aslında bu bir alışkanlık. Kesinlikle kendi kimliğimi hiç kimseye açık etmemeye çalışıyorum ki bu beni zor duruma düşürmesin. Her zaman kendimi aslında hayatta kalma içgüdüsüyle yaşadığım için bazen olmadığım gibi davranmam gerekebiliyor. Aslında sizi kandırmak gibi bir amacım yoktu. Sadece kendimi güvende tutmak istedim. O yüzden böyle bir kılık değiştirmiş oldum diyelim. Yalan söylemiyor, söylüyormuş gibi olmasın da şimdi. Yalandan hoşlanmıyorum da çünkü falan demiş. Dediğim gibi burayı iyi bilirim. Aslında bir ben de hırsızım. O yüzden şaşırma yani burada beni tanıyan birileri çıkarsa ne oluyor Ziya seni bu insanlar nereden tanıyor? Sen Lockhaven'da soylu değil miydin diye irdeleme diye sana bir ön açıklama yapmak istedim.
Tamamdır. Anlıyorum yani.
Çok iyi. Bu senin için problem olmaması evet.
Kendince sebeplerim var. Mantıklı.
Teşekkür ederim anlayışın için. E hadi o zaman şu taverne bir girip bir bakalım. Bu bir notu bırakan kimmiş? Onu araştıralım öyleyse. Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar.
Hı hı.
Bu sırada tam siz tavernaya doğru giderken abi bir anda bir tane mor pelerinli bir tane fare, biraz grimsi bir fare.
Evet.
Birden Ziya'yı görüp böyle kulakları dikeliyor. İki kolunu açıp yanına koşarak geliyor böyle Ziya'nın.
<clears throat> Ben tanıyabiliyor muyum?
Tanıyorsun abi, yanına koşarak geliyor. Abi bir anda şöyle yapıyor. Ulan Ziya! Ulan Ziya! Ulan sen misin? Abi
Oo,
Aynen kulağı tutayım da.
şey abi bu kim diyeceksin?
kim bu ya?
Çakal Sabri.
Oo, Çakal Sabri, ne haber ya? Görüşmeyeli.
Sen ne haber ya?
Nasılsın?
Oğlum Ziya nerelerdesin lan? Hiç görünmüyorsun.
Sorma ya işte. Nerede ekmek biz oradayız biliyorsun.
Nerede ekmek orada mısın?
Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi.
Gene ne işlerin peşindesin koçum?
Onu daha sonra konuşuruz. Sen kendinden bahset. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Buralarda ben yokken bir şeyler oldu mu?
Ya ne yapalım ya? Ne yapalım, gene üç kağıtlar peşindeyiz. Bu arkandaki çocuk da kim? Ay çocuk dedik de bunun bir görmüş geçirmiş surat ifadesi var.
Göçürmüşlük de var biraz onda. Gelmiş göç tabii.
Göçürmüşlük mü? Allah Allah, bu ne taşıyor ya?
Neye görüşüyorum ya?
Bu bir şey önemli değil. Aslında gel bir oturalım seninle konuşalım. Bir konuşacak çok şey var. Çakal Sabri.
Ha tamam hadi. Hadi gelin gelin tavernaya bir girelim şu sikik kuyruk yerine.
Bize bir Tabii bize bir içki ısmarla. Sikik kuyruk yerinde mi?
Ne? Ya ben mi ısmar, sen ısmarla ya kardeşim, biz iş yapamıyoruz, bulamıyoruz.
Aa, Sabri. Gerçekten beni o kadar uzun zamandan sonra gördüğünde bile hiç değişmemişsin gerçekten Sabri. Tamam ben ısmarlarım.
Boşuna çakal demiyorlar kardeşim.
Hadi gel. Doğru. Hadi gel geçelim o zaman. Bir oturuyoruz abi masaya.
Abi birlikte giriyorsunuz tavernaya. Ben şimdi bir tane görsel hayal etmeniz için atacağım. O köşede ne konuşuyorsunuz?
Ama ciddi.
Gelsenize böyle.
Hangi köşede?
Abi siz bir köşede duruyordunuz konuşurken Hayri ile. O sırada da Sabri yok yani içeriye girdiniz, merdivenlerden aşağı iniyordunuz.
Masaya geçmedik ya.
O sırada sen Hayri'ye burayı açıklarken abi Sabri hemen böyle hızlı bir şekilde bir tane masa kaptı. Size seslendi o sırada.
Okey. Ben duvardan tarafa oturuyorum. Yüzüm başka tarafı görecek şekilde yani. Diğer fareleri görecek şekilde oturuyorum.
Tamam, Hayri de yanına oturuyor abi. Sabri de senin karşına geçiyor. Sizi buraya ne sürükledi Ziya?
Aa, çok aslında bunu burada konuşmak ne kadar güvenli bilmiyorum ama sessizce söylersem sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Ne?
Bak bu bahsettiklerimden kimseye bahsetmeyeceksin tamam mı Sabri? Sana güveniyorum.
Sabri abi böyle gülümseyerek dişlerini de görüyorsun, sarı dişlerini. Bazısı çürümüş böyle. Tabii ki.
Hiç güven veremedi şu anda.
<clears throat> Tabii ki sana her şeyi anlatmayacağım senin güvenliğin için.
Ne? Bir siktir et benim güvenliğimizi ya.
Ama olmazsa abi senin hayatında tehlikeye atamam. Buradaki siyah cübbelileri görüyor musun?
Tabii ki.
Eğer anlattıklarımı onlara anlatırsan seni oracıkta şişlerler. Anlıyor musun?
Hadi canım. Senden bir ikna zarı isteyeceğim abi.
Tabii. 20'lik mi?
Bir 20'lik salla.
<clears throat> 3 geldi.
<laughs> Artı kaçın var?
Ama artı altın var.
Tamam abi, artı altın 9'un yapıyor.
9.
Hadi canım, beni şişleyecekler mi? Oğlum onlar beni daha tanımamış. Ben geçen bir çakımı bir çıkardım. Ağaca bir çıktım. Orada iki tane baykuş gördüm. Tak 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 diye indirdim 2 dakikada.
Sabri, Sabri. <clears throat> Atma Sabri.
Ne atmaması ya?
Beni mi yiyorsun?
Oğlum Ziya ne diyorsun? Bak bak. Çantasından bir tane şey çıkarıyor abi. Pençe çıkarıyor ama küçük bir pençe. Sana doğru uzatıyor.
Ha,
Bak bu da o kanıtı işte. Bak baykuş baykuş pençesi ha. Ne oldu?
yavru, Yavru baykuş mu buldun? Anneleri yokken. Yuvayı mı patlattın yok?
Ne yavrusu lan? Doğru konuş. Doğru konuş. Bana artık burada Çilekeş Sabri derler.
Oğlum bana da mı lan? Bana da mı yapıyorsun oğlum? Bari bana yap.
Ne sana mı yapıyorum lan?
Sabricim lütfen ama.
Tamam ya tamam, hadi konuş ya.
Alınıyorum. <clears throat> Biz buraya bize bir not gönderildi. Aslında <clears throat> buraya şeyden geliyoruz. San Mason'dan geliyoruz. Oradan oraya da Grass Lake'ten geçtik. Yani arkadaşım Grass Lake'ten geliyor aslında. Biz burada birini...
Sen bunları anlatırken Sabri'yi baktığında suratında unutacağını biliyorsun abi. Dinlemiyor. Hani şuradan geldik buraya gittik. Halen ağzından çıkacak ya baklaya bakıyor.
Okey. Uzun lafın kısası Sabri. <clears throat> Burada ne diyeceğim ben bu adamı hiç güvenmiyorum.
Ne? Burada ne?
Gram güvenmiyorum bu şerefsize. Bu bizi arkamızdan kesin bıçaklayacak da. Hayri'ye yanaşıp şey diyorum, fısıldıyorum. Hayri, sence baltayı göstermeli miyiz? Ne dersin?
Bence göstermeyelim. Bence ayrı bir hikaye uyduralım. Gerçek olmayan bir hikaye.
Ya kendi aranızda ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Oğlum burada bak o kadar yılımız var Ziya. Bak bak bu yanındaki hergeleden daha iyi tanırsın beni.
Abi,
Benim ağzımdan laf çıkmaz koçum.
tabii oğlum. Zaten ondan hiç şüphem yok. Yoksa zaten burada seninle konuşmazdık öyle değil mi?
Beyler muhabbet güzel devam ediyor. Ben hemen bize bir içecek bir şeyler alıp geleyim mi?
Ah ben evet ben de onu diyecektim aslında ama biz söylesek masaya daha iyi olur.
Ziya bana şu anda bize bir tane ne birasıydı? Biz ne birası içiyorduk?
Ambar birası.
İşte bir ambar birası olsa çok iyi olurdu dedi. Sen de ister misin ambar birası? Ben Ziya'ya kendime bir tane ambar birası alacağım.
Tabii ki isterim, olmaz mı?
Tamamdır. O zaman ben hemen bize 3 tane ambar birası kapıp geliyorum. Aramızdaki konuşmayı buna yedirmeye çalışıyorum yani. Şey olaraktan bana bira al da gel fısıldamış gibi.
Okey dikkat et Hayri. Cebine dikkat et. Çalmasınlar.
Tamamdır.
Burası sıradan bir şey bir yer değil.
Dikkatli ol.
Tamamdır.
Adamı marizlerler.
Dikkatli ol ya. Yani dikkatli ol.
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar.
Ya bu fareyle nerede tanıştın oğlum?
Hı.
Bunları 2 günde tokatlayıp soğana çevirirler.
İşte yanımıza aldık. Bir iş için lazım bana aslında o yüzden. Yoksa biliyorsunuz zaten.
Bir iş için mi?
Böyle
Oğlum beni de kat lan şu işin içine. İyi para var mı lan?
aslında yok.
Nasıl yok oğlum, sen benimle taşak mı geçiyorsun ya?
Ama yok lan. Hayır aslında işte yok yani. Akmasa da damlıyor sadece. Yani işler kesat bu aralar biliyorsun sen.
Allah Allah, işler kesat ne oğlum? Allah Allah, bir iş aldıysan bunun bir ücreti vardır koçum.
Ah, bir iş aldım ama 20 demir verdiler.
20 demir mi?
Kalanını daha
Oğlum bak sen dünün, ya bak sen harmanlanmış bir, burada ismin de var Ziya. Nasıl 20 ayrına bir bok yaparsın ya?
ucunda daha fazlası olduğunu düşünüyorum ama kesin emin değilim bundan. İstersen seni de dahil edebilirim ama.
Hadi canım. Abi beni de dahil et ya.
Ama,
Bak abi beni de dahil et.
ama
Bak bu yakaladığım baykuş diş pençesini sana vereyim.
Baykuş pençesini ne yapacağım ben?
Neyse abi yani sen daha iyi bilirsin.
Sabri hemen abi çekmeye başladı işe duyunca. Pezevenk. Sabri, birini arıyorum. Bana bulabilir misin?
Tabii ki, kimi arıyorsun?
Bu Barkstone'dan gelenlerden biri olmalı.
Barkstone'dan gelenlerden biri mi? Aa, ben bizim reise bir söyleyeyim.
Aynen.
Kim böyle bir bilgi var mı?
Aynen. Onunla görüşmem lazım.
Nedir rengi, nedir, ismi nedir, cismi nedir?
Evet. Aynen. Onunla görüşmem gerekiyor.
Ha, tamam, görüşmende bir şey yok mu, bilgi yok mu hakkında, daha rahat bulmak açısından diyorum.
Bu ya hmm, bu ayrılıkçılardan olabilir. Ben de çok bir şey bilmiyorum hakkında. Sadece bana bıraktığı bir not var. Notu gösteriyorum ona.
Kardeşim hiçbir şey nota ver bir bakayım, nota ver, notu ver, notu.
Al. Al notu al. Veriyorum al.
Abi notu alıyor böyle, yüzü bir anda şey oluyor, garipsiyor. Notun kenarında bir tane şeyi fark ediyor. Siz fark etmemişsiniz. Oraya kırmızılı böyle silik bir şekilde bir fare eli basılmış.
Hmm.
Aa, bu mu lan? Allah'ım.
Ne oldu lan?
Al bu notu sakla, al bu notu sakla, al bu notu sakla.
Yüzün düştü. Hayırdır lan Sabri? Ne oldu? Sen böyle gerçi korkaksın da nottan da korkacağını düşünmüyordum. O kadar mı?
Biz nottan korkmadık. Bunları derken abi alnından bir tane ter damladığını görüyorsun. Ulan bunlar mı beni korkutacak lan? Ben Çakal Sabri.
Şu anda altına falan sıçıyor ama galiba.
Sabri biraz böyle şey yapıyor. Tedirgin oluyor. Sonra yavaşça abi kafasını işte sana yanaştırıp kulağını getir lan, o koca kulağını getir şuraya.
<clears throat> Tamam, getiriyorum.
Sonra abi senin kulağına doğru bu notu sana hırsızların lideri Sakon yollamış.
Sakon mu? Sakon'u tanıyor muyum ben bu arada?
Sen bunu biliyorsun abi. Sakon yani hiç karşılaşmadın, hiç görmedin.
Ama biliyorum.
Kırmızı bir evet biliyorsun. Yani sadece anlatılan şeyleri biliyorsun. Kırmızı bir bandana taktığını, bir tane korsan şapkasına benzer bir şey, bir de bir göz bandı taktığını biliyorsun. Bir de çok fazla farelerin çok az ürettiği viski içtiğini biliyorsun.
Hmm,
Bunların farkındasın ama hiç Sakon'la karşılaşmadın abi. Genelde bir hırsız loncası var ve onun lideri. Bunu Sakon yollamış.
anladım.
Oğlum Ziya, siz neye bulaştınız? Bence bunun sonunda çok paraya var ya da senin o fare kuyruğun kat gidecek.
Tamam, sen arasını çok karıştırma ama Sakon neden benimle görüşmek istesin ki? Üzerinde olduğum işle alakalı olabilir.
Oğlum ne işi işte lan, onu bir söylesene koçum bana ya.
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar. Ah, bir hafta önce bir kraliçeden bir mektup aldım Sabri.
Kraliçeden mi?
Tabii.
Gwendolyn mi? Onu gördün mü lan, nasıl hatun?
Süt gibi.
Süt ki of.
Fındık, fındık iki bu
Bahsedilenlerden daha güzel.
Of.
değil şu an.
Evet, ben de içimden bir geçirmedim değil ama <clears throat> çok fazla gardiyan vardı. Çok bir şey yapamadım.
Abi bir anda sen bu Gwendolyn'den işte görev aldım falan deyince abi Sabri elini sağ elini senin elini tutuyor böyle sıkıca. Böyle gözlerinde şey ne oldu? Sonra ne oldu?
İşte dedi ki Ziya'cığım çok yakışıklısın. Ünün namın buraya kadar.
Hadi canım.
Tabii oğlum. Buraya kadar geldi dedi.
Hadi canım. Atma lan.
İşte. Sen ne zaman gördün Sabri benim attığımı? Yapma lütfen.
Bir ikna zarı daha sallasana.
Abi çok kötü geliyor ya. Bir geldi.
Bir mi? Ya bir git oğlum ya.
Abi az önce abi az önce 3 attım, şimdi 1 attım bak.
Bir git. Ne inanacağım lan?
Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar. De, Sakon neden bana uğraşıyor? Bunların cevabını arıyorum aslında. Senin de eğer ilgini çektiyse bunda bana yardımcı olabilirsin eski günlerin hatırına. Ne dersin Sabri?
Sabri bir anda abi Sabri sırıtıyor böyle senin suratına bakıp.
Parası da parası da var.
Zaten onlar da seni bekliyordu koçum diye masanın üzerine çıkıyor. Abi burada burada geldi geldi, emaneti de getirmiş. Bu sırada da tam biralarla şey geliyor <laughs> abi. Cem de ayakta masayı gelirken biralar sallanıyor elinde. Ulan orospu çocuğu niye bağırıyor diye. Abi tüm herkes tavernde size dönüyor. Bir tane eleman var köşede oturan. Bakın şu anda resimde de size göstereceğim. Bir tane sağ üstte gözünde bandaj takılı birisi var.
Evet.
Sağ üstte. Ha, korsan
Abi o
Korsan şapkası olan gibi.
şapkalı mı?
eleman şişesinden böyle bir şey döküyor ama eleman şimdi ben yakından da fotosunu göstereceğim daha iyi görün diye. İşte küçük bardağını bir şey viskisini koymuş, gözü bantlı, korsan şapkalı, bandanalı eleman bir anda kalkıyor. Demek ki benim emanet sizde ha?
Sen oradan nasıl duydun lan bunu?
Ya duymam mı, benim bu şehirde kulağım her yere ulaşır. Al ver, size yolladığım notu almışsınız. Umarım yardımı dokunmuştur.
Aslında biz de onu öğrenmek istemiştik Sakon abi. Tabii. Bunu daha senin bir sessiz bir ortamın varsa orada görüşmek isterim.
Sessiz bir ortam mı? Buradaki herkes benim çalışanımdır. Koçum Sabri iyi iş yaptın. Al deyip öyle 2-3 tane iron atıyor eline. Sakın abi, senin canını yerim abim. Her zaman yardım ederim abim. Siyah kusura bakma, ekmek parası deyip hızlıca koşuyor abi.
Ulan şerefsiz, şerefsiz Sabri, sen yine yaptın yapacağını. Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar. Abi şimdi bizim bu iki tane elemanı ben gönderdim. Dedim ki gidin bu kraliçe meraklanmasın. Birazını anlatın Quest'in. Ama bunlar şimdi eğer baltadan bahsederse onlara ben bahsetmelerini kesinlikle zaten söylemedim.
Ziya beni mi yiyorsun lan Ziya? Bir ikna zarı atsana abi.
Abi seni neden yiyeyim abicim?
Geliyor şimdi 3.
<laughs> Ne oldu abi?
Gerçekten 3 mü geldi? Kaç geldi?
Geldi.
<laughs> Abi Sako...
Ya ben bir daha atlayacağım. Sikerim ama böyle bir şey. Böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar. Baltayı koy da hayri. Hadi biz de yolumuza gidelim.
Tamam, ben balta masanın üzerinde açıktı zaten. Sakon'a doğru uzattım baltayı.
Abi keseyi alıyorsunuz koca. Keseyi.
Tamamdır. Ben şeyi soracağım.
Bini
Viski ne kadardı? Ben ne kadar para düşeyim?
Abi viski bir Cooper.
Bir kupa. Tamam.
viskiler Sakon abiden değil mi ya?
Yok oğlum, sen kendin söyledin masaya.
Sakon abinin masasına söylenen viskiden para mı alacak şerefsizler?
Bir Cooper düşün abi ikiniz de.
Neyse.
Ben düştüm.
Ben 5 Cooper'ı geri alıyorum abi masadan.
<laughs> Bunun için zar atman gerekiyor. Ya el çabukluğu yapıp bir şeyler yapabilirsin.
Ama Sakon abi hani almıyordu.
<laughs> Hadi bakalım.
Bedava malda gözü yoktu Sakon abinin.
Aynen aynen.
Yoktu da hani yani şey karizma olmasın diye. Bozulmasın.
Ha.
Hadi. 9. Artı 3'üm var.
9 abi.
Artı 3'üm var. 12.
12. 3 Cooper'ı alıyorsun abi. İkisi kalıyor. Hani onu dönmüyorsun. El çabukluğuyla anca onu kurtarıyorsun.
Okey, ben şey diyorum garsona. 2 copper bıraktım masaya, viskilerin ücretini alırsın oradan. Deyip çıkıyorum içeri.
Tamamdır diyor. Siz dışarıya çıkıyorsunuz. Black X'i şey Sakon böyle 4-5 adamı alıp masadan aşağı ambar gibi bir yere iniyorlar.
Hadi
Siz de dışarıya çıkıyorsunuz abi.
Sabri, buradan uzayalım bir an önce. Üstümüzdeki para kokusunu alan diğer fareler üzerimize çullanabilir. Çabuk Lockhaven'a doğru yola çıkalım.
Tamamdır.
Burada bir
Lockhaven'a doğru hemen yola çıkıyoruz o zaman.
böylelerinden korkacaksın işte. Saf görünüp çakal çıkıyorlar.